Şeyini merak ettim. elli elli diye sürekli.
Razı olsun. Hoş geldiniz. Beraber olacak inşallah.
İnşallah.
Yordum seni ama seni. Aa, evet evet. Beraber.
Yaşlılara Saygı Haftası nedeniyle Sayın Belediye Başkanımızın lütufları, Sayın Genel Sekreterimizin hazır oluşları gerekçesiyle bu konuşmada fazla söze gerek yok. Ee, çok teşekkür ediyoruz kendilerine. on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılara Saygı Haftası bizim için yaşlılarımızın on sekiz yirmi dört bir haftalık değil de üç yüz altmış beş gün saygı duyulması, tavsiyelerinin alınması, elleri öpülesi bir gündür. Biz
Yaşlılara Saygı Haftası münasebetiyle Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in himayelerinde gerçekleştirdiğimiz Kültür Otağı'ndaki yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii haftamız Yaşlılara Saygı Haftası ama aslında yaratılmışların en şereflisi olan insanlar her çağda ve yaşta e, saygıyı, e, birbirlerine e, hürmeti, muhabbeti hak eden yaratılmışlar. E, bizi bu vesileyle bir araya getiren, getiren Rabbime şükürler olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle bir kez daha e, gelişlerinizden dolayı teşekkür ediyorum.